Rabbim bir manada miraç olan iman ve Kur'an'a hizmetinizi sonuna kadar devam ettirmeye sizleri muvaffak eylesin. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiğiniz ahdü peyman sözünde muhalefetten sizi muhafaza buyursun. Köylanlar gibi şaha kalkıp bu işi daha hızlıca götürme mümkün olduğu şöyle bir dönemde, şöyle bir devirde Rabbim dizlerimize derman, yüreklerimize fer versin, iradelerimizi kamçılasın ve bizi bu istikamette coştursun. Siz de ellerinizi kaldırır, buna amin dersiniz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahillezî halakaz-zulumâti ve'n-nur. Halakas semâvâti vel-ard ve cealez-zulumâti ve'n-nur. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Rabbi la uhsi senan aleyk kema ethneyte ala nefsik. Azze caruk ve celle senâuk ve la yuhzemu cunduk ve la yuhlefu va'duk ve la ilahe gayruk. Ve sallallahu ala seyyidina ve senedina ve şefî'i zunubina ve mevlana Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ezdem-i subh-i ezel, tabi kıyam-ı arasat, berseru payı dilarayı Muhammed salavat sallallahu aleyhi ve sellem. Huvel habibullezî turca şefaatuhu likulli havlin minel ahvali muktahimi. Mevlâye salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halki kullihim. Ve sallallahu aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etbaihi ve ahfadihi ve alel hadirin. Amin ya erhamer rahimin, ya zel celali vel ikram, ya ilahel alemin. Mübarek Miraç münasebetiyle ve Habibi Edib'inin miraca yükselmesinde mühim bir basamak, mühim bir kademe olan yeni açılan bir mabedin bağrında, sana kulluk adına kalkan eller arasında mücrim ellerimi kaldırarak yıllardan beri sana böyle bir cemaat içinde içimi şerh etmemiş, dertlerimi dökememiştim. Hele bu arada üst üste dertler içimi sardıkça, tamamen bunaldıkça bunaldım. Yer yer belki inkisara düştüm. Böyle bir cemaat karşısında riya duygusu ve düşüncesi içinde çıkmayı istemezdim ama artık canıma tak demiş ve bir boşalma arzusu beni buraya kadar getirmişti.
Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, benim riyalarımdan dolayı, gösterişlerimden dolayı sana samimiyetle kalkan elleri mahrum ve hizan içinde bırakmam. Sana teveccüh eden ve kalkan eller arasında mücrim ellerimi de kaldırıyorum. Ve senin Habibi edibini olan bir vaadine güvenerek, bana da lütuf ve keremde bulunacağına inanarak sana tadarru ve niyazda bulunmak istiyorum. Samimiler arasında, iki samimi arasında 100 tane mücrimin duasını kabul buyuracağını sen vaat ediyorsun. Hum kavmun la yuşka celisuhum diyorsun. Onlar öyle bir cemaattir ki işlerinde talihsiz insanlar yaşamazlar. Her nasılsa tevafuken ben de bunların içinde bulundum. Sen bunları da beni de affeyle ya Rabbi. Asırlık günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bir devran başlattın, bir bezim açtın. Bu işin perdedarı, mihmandarı olarak Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderdin. Bu devranın içine girdik. Bu bezmi yavaş yavaş ruhumuzda duymaya çalıştık ve duyuyoruz. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üfül üfül kokusunu başlağımızın üzerinde hissediyor ve duyuyoruz. Sen başlattığın bu devri sonuna kadar ikmale ve itmama bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, üzerimizde senelerin ızdırabı vardır. Senelerce ahu enin ettik, senelerce ağladık. Kerbela'da ağlayanların ağlaması yanımızda çok az kalır. Sinelerimizde Yakup'un ahu efkanı vardır ya Rabbi, biliyorsun. Sinelerimizde Hazreti Hüseyin'in kadr efkanı vardır ya Rabbi, biliyorsun. Ve bunları yaparken, bunu düşünürken ya Rabbi senin Kur'an'ın için, senin yadı cemilin için, Habibin için yaptık. Başka bir düşüncemiz, başka bir gayemiz yoktu. İnansalar da böyleydi, inanmasalar da böyleydi. Seni düşünmek ve seni anmakla mamur olan gönüllerimizi bu duygu ve bu düşünceyle sonuna kadar mamur eyle ya Rabbi. Habibi Edib'ini açtığın Miraç kapısıyla kalplerimizde bizleri de miraç yapmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Çoklarımız itibariyle ya Rabbi, mescidi mescit manasından, mabedi mabet manasından, ibadeti ibadet manasından çıkardık. İbadet yapıyoruz diye folklor yapmaya başladık. İbadet kendi manasını kaybetti. Böylece mabut da sinelerde unutuldu. O mabuda götüren Abdülaziz olan Hazreti Muhammed de unutuldu. Biz yeniden bir bezim açılsın istiyoruz. Sinelere kor atılsın istiyoruz. Seni andığımız zaman kalpler duracak hale gelsin istiyoruz. Biz buna liyakatımız olmasa bile senin engin rahmetine sığınarak bunu senden istiyoruz. Bunu bizlere lütfeyle ya Rabbi.
Görüyorsun ya Rabbi, servet saman istemiyoruz. Bu milleti istiyoruz. Bu millet seni bulsun, senin yolunda olsun. Sineleri imanla dolsun. Bunu istiyoruz ya Rabbi. Afak-ı alemde şehbalaşsın. Ruhu revani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şehbalaşsın, yüzsün. Bunu istiyoruz ya Rabbi. İstediğimiz bu şeylerde bizleri haip ve hasir eyleme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, sen bir sultansın, bizler defaatla düşüp kalkan mücrimleriz. Bir türlü günahtan bıkmıyor ve usanmıyoruz. Belki 50 defa nedamet ediyor ama 50 defa yine aynı günahlar içine girip çıkıyoruz. 50 defa aynı hataları tekrar ediyoruz. Baskı baskı üstüne günah işliyoruz. Ama senin bir sözüne dayanıyor ve itimat ediyoruz. Diyorsun ki, günah işlese Rabbi firli dese ben mağfiret ederim. Bir daha etse yine ben mağfiret ederim. Bir daha etse yine mağfiret ederim. Bu sözü nerede kestiğini bilmiyorum. Nerede kestiğini bilmediğim için sonuna kadar günah işlesem, sonuna kadar bizleri mağfiret edeceğin inancını taşıyorum. Bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Habibi Edib'in hürmetine ya Rabbi. Sana senin mabudiyetine göre kulluğum yoktur ama, sana senin mabudiyetine göre kulluğumuz yoktur ama, senden başkasına bu alınlar secde etmedi ya Rabbi. Bel kırıp boyun bükmedi ya Rabbi. Serfuru etmedi ya Rabbi. Secdelerimize bizleri bağışla ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Ekremel Ekremin, birkaç asırdır semalarımız şimşek nedir bilmiyor. Birkaç asırdır üst üste birbirini takip eden gecelerimiz şafak nedir bilmiyor, öyle geçti. Ve biz her gelen kervanda Yusuf'un gömleğini sorup durduk. Her gelen kervanda senden mesajlar araştırıp durduk yani. Her gelen kervanda Hazreti Muhammed ruhunu araştırıp durduk ya Rabbi. Eğer bundan sonra bizi şu ihsan ettiğin şeyleri ikmal etmek suretiyle hedefe, son noktaya ulaştırmazsan, ben burada bütün aczim, fakrım ve tercüman olduğum şu anda muzdarip sineler adına burada bir kere daha <laughs> tekrar edeyim. Kitabetle tekrar ettiğim gibi, hitabetle tekrar ettiğim gibi, gayri dizlerimizde derman kalmadı ya Rabbi. Engin lütfunla, sonsuz kudretinle, fevkalade iradenle, baş döndürücü meşiyetinle, hadiselere bir başka akış lütfeyle ya Rabbi.
Suları yukarıya doğru akıtmaya muktedirsin sen ya Rabbi. Kışta bahar yaratmaya muktedirsin ya Rabbi. Cehennem içinde berdüselam yaratmaya muktedirsin ya Rabbi. İbrahim'e berdüselam ihsan eylediğin gibi bizlere berdüselam ihsan eyle ya Rabbi. Biliyorum ki şu tertemiz sinelerin, şu tertemiz çehrelerin, şu anda sineleri senin aşkın ve sana inançla dolu olarak el kaldıran gençlerin çehrelerine baktığın zaman onların bu mevzuda sana karşı samimiyetlerini sen de bir tarafa bırakmayacaksın. Çünkü sen öyle bildik, öyle tanıdık. Sen kendini tanıtırken dedin ki, İnne rahmeti sebekat alâ gadabi. Benim rahmetim gazabımın önünde gider daima. Senin gazabın önünde giden o rahmetine sığınıyoruz. Bizleri merhametine mazhar eyle ya Rabbi. Gayri daha fazla ağlatma ya Rabbi. Gayri daha fazla ağlatma ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Zel Celali vel İkram, ne diyeyim ki? Sen Erhamur Rahiminsin, sen celal ve kemal sahibisin. Sen biliyorsun ki 14 asırdan beri mezarında ümmetinin haline nigehban bulunan o senin Habibim dediğin ve onun da sana Halilim dediği, senin benim abdim ve Resulüm dediğin, tebcil ettiğin, kainat onun etrafında döndürdüğün o Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, her açılan asırla, her açılan yeni seneyle, her açılan yeni bir mevsimle acaba benim için neler yapıyorlar diye bekliyor, başını kaldırıyor, kendi adına şeddiri hal eden kervanları gözlüyor. Eğer o istikamette kervanlar ona kadar ulaşmazsa ya Rabbi, şimdiye kadar dilgir olan ve inkisar içinde yolları bekleyen Habibi Edib'in daha da dilgir olacak ve daha da inkisara gark olacak. Sen Habibi Edib'ini inkisardan halas eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, şu vatan, şu toprak, şu mabetler inancın omuzu üzerinde gelişti. Buraları bize emanet eden insanlar sana inanan insanlardı. Allah yolunda mücadele ederken, Resulullah yolunda mücadele ederken senin yüce adını ila etmek, Habibi Edib'inin yad-ı cemilini ebedlere kadar devam ettirmek için mücadele ve mücadele ediyorlardı. Belli bir devreden sonra bu işin kadrini ve kıymetini bilmezlerin, kadir naşinasların eline geçti. Ama bu işin çok sağlam bir kökü vardır. Ve bu kökten de şimdi bir kısım sürgünler başlamıştır. Çimenler başlamıştır. Yeryüzünde çemenler baş göstermeye başlamıştır. Karın kalktığı her yerde hemen dünyanın her bucağında kar çiçekleri pırıl pırıl arz endam etmeye başlamıştır. Sen bu bahar çiçeklerini hitama erdir ya Rabbim.
Hizan ve husranla bizleri yeni bir inkisara, yeni bir hizana maruz bırakma ya Rabbim. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Habibi Edib'inin miraç yaptığı bugün de kalplerimizden bizlere de miraç yapmayı muvaffak eyle ya Rabbim. Samimiyetle, hüsnü niyetle ve ihlasla ellerini kaldırıp sana dua eden şu cemaati sana kullukta ebedlere kadar daim eyle ya Rabbi. Dinine hizmette kaim eyle ya Rabbi. Kur'an'ı yeryüzünde cemaatsız bırakma ya Rabbi. Hz. Muhammed'i cemaatsız bırakma ya Rabbi. Bizleri sahipsiz bırakma ya Rabbi. Baştakilerin kalplerine derin ve şuurlu iman ihsan eyle ya Rabbi. Bu milleti ebedlere kadar payidar eyle ya Rabbi. Dünya muvazenesinde bu millete ağırlık lütfeyle ya Rabbi. Dünyada ve ahirette bizlere hasene ihsan eyle ya Rabbi. Bize terettüp eden vazifeyi hakkıyla edaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Başlanan bu dönemi sonuna kadar götürmeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Allahümme ya daimel fadli alel beriyye, ya basitel yedeyni bil atiyye, ya sahibel mevahibis seniyye, ya gafirel zunubi vel hatiyye, salli ala Muhammedin hayril vera seciyye, واغفر لنا ذنوبنا في هذه الشهر، واغفر لنا ذنوبنا في هذا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا في هذه الساعة يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Rabbena amennâ bima enzelte vetteba'nâ r-rasûl fektubnâ ma'aş-şâhidîn. Rabbena amennâ bima enzelte vetteba'nâ r-rasûl fektubnâ ma'aş-şâhidîn. Ve sallallahu ala seyyidina ve senedina ve şefî'i zunûbina ve mevlâna Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.